Merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ben sizden habersiz birazcık e, geliştim. Hay- hayvanlarım, hayvanlar buldum. Çiftliği büyüttüm. Hemen bir yatalım. Uyandık. Hemen aşağıdan bir yemek bulalım. Ay, aşağıdan diyorum. Yiyelim hemen şunu. Şunu da alalım. Şunları geri koyalım. Ben baltayı alacağım, şunları koyacağım. Creeper falan geldiyse ben Creeper'ı baltayla sadece öldürebiliyorum. Çünkü e, normalde Creeper'ı kılıçla öldürmek başka insanlar için de zor. Daha hiç yaratık doğmamış ki. Bu ne abi? Hiç... Aa, iskelet doğmuş. Pardon pardon. Ölmüş ve yay ile ok. Arkadaşlar bekle, şu örümceği öldüreyim de e, size sonra göstereceğim hayvan çiftliğini büyüttüğümü. Yine iki tane ip. Şunu öldürelim, bunun çiftliğe gideceği yok. Çiftlikten de değil. İşte arkadaşlar bakın. Çiftliği bayağı büyüttüm. Şurayı tavuklar için yaptım. Biraz ayrı bir bölüm. Aa, şurada şurada zombi ölmüş. Ana, burada da örümcek varmış ya. Hiç görmedim arkadaşlar. Dört yün. Şimdi ben bu dört yünle sence ne yapacağım arkadaşlar? Oha arkadaşlar. Arkadaşlar bur burada zombi ölmüş ve zombinin içinden havuç çıkmış. Bakın havuç. Bak havucu da kimler geliyor? Arkadaşlar devam edelim. Havuç da ekelim madem o kadar havuç. Madem o kadar Madem o kadar havuç düşmüş zombiden. Bize ne yakışır? Onu ekmek.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ee, sence ne yapacağım? Şuradan malzemeleri alayım da hangi sandıktaydı? Bu sandık değil. Şuradan. Şunu da almayı unutmayayım da. Ne yapacağım sence? Ok yapacağım. Benim bir okum daha vardı. O nerede ya? Arkadaşlar. Bir dakika. Şuradan geçeyim. Şuradan geçtim. Ev, eve girdim. Yani girdim şimdi. Geçtim. Geldim. Geldim. Bunu bastım. Bir ok daha yaptım. Şimdi gideceğim alt kata. Alt kat dediğimde burası. Şu şunun şuraya ne kadar eşyam varsa koyacağım. Burası yani kafama göre koyduğum şeyler olacak. Tamam. Arkadaşlar biraz odunları toplayalım ha. Odunlar da bayağı büyümüş. Hem zaten gördünüz. Uzak bir yere gitmeme gerek kalmadı. Kendi odunlarımdan alabiliyorum. Şöyle. Ekmeye devam edelim ağaçlarımızı. Şuraya ekelim bir tanesini. Şu yirmi bir odunu. Şurada mıydı crafting? Bu, burada ne varmış? Buradaki eşyaların hepsini alacağım.
Neredeydi? Ha? Şuraya. Şuraya ne kadar gereksiz eşya varsa koyacağım. Hani hepsi gerekli de ama ben koymak istiyorum işte arkadaşlar. Ay yok, odunu koymayacağım. Odun benimle kalacak. Galiba akşam olacak. Hava birazcık kararıyor. Gidelim gidelim, çıkalım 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 çıkalım. Aa. Şimdi şununla dört sandık. Ha, bunlar burada kalıyor. Şöyle. Şimdi hepsini koymaya başlıyorum. Arkadaşlar buraya blokları koyacağız. Buraya blokları koyacağız. Buraya kafamıza göre yine istediğimiz şeyleri koyalım. Burada arkadaşlar acaba ölünce, acıkınca örümcek gözü yiyebiliyor muyuz? Hiç aranızda deneyen var mı? Şöyle. Acaba o örümceği öldürsem mi ya? Öldürmek de istiyorum ha. Gidip öldüreceğim. Ay hoppa. Geçtik. Ama akşam da oluyor ya. Çıkadım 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 çıkadım. Hadi sen geme dayak atıyorsun. Bana atıyor. Çıkadım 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 çıkadım. Geçemedim. Şöyle. Şunu sandım. O değildi. Bu bloktan değildi. Şunu da koyalım. Ay şey yapacaktım ben. Odunlardan. Da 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 da. Bakın koltuk yaptım. Şurası olmadı biraz. Uzun oldu. Bakın koltuk yaptım. Da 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 da.
Şöyle. Şunu da tam şuraya koyalım. Şimdi aşağı inelim. Şu dökülen bütün şeyleri alalım. Bak yine ağacımız büyümüş ha. Ekelim. Ne kadar ağacımız varsa hepsini ekelim. Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Hepinizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.